Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video çekiyoruz. Bugün Pizza Tower oynuyoruz. Pizza Kulesi. Ee, bakalım nasıl oynayacağız. Ve arkadaşlar bunun içinde turistler var. Turistler düşme, düşmemeye çalışıyor. E ama biz de Türkiye'ye uyarladık. Ülkemize uyarladık. Mülteci koyduk. Onlar mülteci. Mülteciler düşecek ya da artık düşmeyecek. Mültecileri düşürmemeye çalışacağız. Ee, hadi bakalım mültecileri düşürmeyelim.
Ülkemize uyarladık ha?
Evet, Pisa Kulesi bu. Galata Kulesi.
Mülteci oyunu diye mi başlık atacağız peki?
Evet.
İyi hadi bakalım.
Ee, bu bu arada Pisa Kulesi değil, bir Türkiye uyarladığım için Galata Kulesi bu.
<laughs> Tamam.
Açıyorum.
Aç bakalım.
Bakalım oyunumuzu okuyacağız neymiş.
Bir açılış yap bakalım neler varmış. Daha önce oynadın mı sen?
Yok, hiç oynamadım. Merak ediyorum.
Peki merak edenler vardır. Ne kadar, kaç paraya aldın, nereden aldın?
Ee, kaçtı? Hatırlamıyorum.
Parayı sen veren olmayınca.
Hoş geldin.
Evet, meraklı arkadaşımız.
Pizza yiyecek misin?
Sen pizza deyince yemek zannetti bu.
Oğlum çek.
Patı. Pati.
Patı.
Pati. Gel. Gel babaya sarıl gel.
Mülteciler.
Bunlar mı mülteci? Hepsi tek renk. Başka renk yok mu?
Zar.
Oo, kumar oynatıyoruz.
Ve zara yapıştıracak kağıtlar.
Sen okudun mu peki bunu? Tuncay?
Hayır.
Okumadan nasıl oynayacaksın? Burada o...
Okuyacaksın işte.
Ya sen önceden açıp okumadın mı?
Hayır.
İyi yere dükkan açtık.
İyi de yeşile maviden bir tane var.
Peki.
Niye bilen iki iki?
Oyunun amacı eldeki tüm turistleri Pisa Kulesi'ni devirmeden yerleştirmek.
Bu en kafası.
Oyuna hazırlık. Kuleyi fotoğrafta gördüğün şekilde bir araya getirin.
Paticik sen de mi oynayacaksın paticik?
Renkli halkaları istediğin sırada yerleştirebilirsiniz.
Patiyi dövüyorum.
Renkleri istediğin ölçü sıraya yerleştirebilir misin?
Aa, tamam hadi nasıl?
Ee, dikkat! Siyah ve kırmızı renkler zarda iki kez görünür.
Ha bak işte iki kez var.
Bu renklerin halkaların kulelerin altına yerleştirirseniz oyun başlayacak.
Ha altına mı siyahla kırmızıyı? Hani istediğimiz gibi oluyordu?
Şimdi fotoğrafı göstereceğim ben sana.
Bak siyah ve kırmızıdan iki tane çıkacakmış. Bak ikişer tane.
Yukarısına yerleştirirseniz zorlaşacaktır. He, zorlaştırıp kolaylaştırmak içinmiş.
Bunu mu istiyorsun? Al. Frisbee. Bu tabanı baba.
Her yaşta oyuncu için daha çok eğlenceli hale getirirmiş zorlaştırınca.
Hadi baba.
Nasıl oynanır diyor.
Ben başladım.
Ama sen önceden söyleseydin ben okurdum, bir prova yapardım.
Ben ne bileyim. Her oyunda var bir bileyim.
Oyuna en küçük oyuncu başlar. Demek ki Pati başlayacak ilk başta.
<laughs>
Öyle zorla mı olur?
Zorlanma.
Oyun saat yönünde devam eder. Sırası gelen oyuncu renk zarını atar.
Ben sen bunu yap, ben bunu.
Zarda gelen renk bir turistin hangi renge halkaya yerleştirilmesi gerektiğini belirler. Her oyuncu turist halkanın hangi noktasına yerleştireceğini kendi belirler. Turisti yerleştirmek zorun, zorunludur.
Yok ya, kırılacak.
Önemli olan turist için en iyi noktayı bulmaktır.
En üstte yeşil oluyormuş.
Böylece kule dengede kalır.
Baba tamam şu an.
Kule yine de dengesiz hale gelirse ve turistler düşerse deviren oyuncu bu turistleri alır ve
Bunu da buna koy küçüğünü. He he.
Oyuncu.
oyundan devam eder.
Oyuncu. Oyuncu diyorum.
Kazanan tüm turistleri Pisa Kulesi ilk yerleştiren oyuncu oyunu kazanır.
<laughs> Gördün.
Hiçbir şey anlamadım ama.
<laughs> Anasını. Hadi baba takalım.
İki kişilik versiyon.
Baba videoyu.
Sen oku demedin dedin. Ben de okuyorum.
Baba hadi şunu bir yapalım, öğrenelim.
Oyuncular sırayla
Dede dur dur öyle yapma dur. <laughs>
Oyuncular sırayla zar atarak ellerindeki turistleri Pisa Kulesi'ne yerleştirir.
Böyle değil bu.
Kulenin dengesini bozarak turistleri düşüren oyuncu oyunu kaybeder.
Hadi başlayalım. Nasıl yapacağız?
Yani bizim mültecileri yerleştireceğiz ki
En altta mavi olacak değil mi?
en altta sarı olacak.
Burada mavi var.
Ya şu sarı demek istedim.
He. Bunun bir, bir tanesine takıyorum.
Bak sarı, sonra mavi.
Sarı sarı dedemin lafı. <laughs>
Sarı sarı güzel karı mi diyordu dede.
Hı. Bitti bu. Şimdi sonra hangi renk? Mavi.
Mavi takıyorsun.
Yok olmadı baba. Şunu taksana. Çok zor baba.
Çok şey istiyorsun sen de ya.
Ama çok zor.
Niye zor?
Bunun içine mi girecek? Ha şey gibi.
Evet takacaksın.
Bir dakika abi o zaman.
Şimdi maviyi taktık. Bunu da taktım baba.
Öyle olur mu?
Sıradaki.
Kırmızı. Eşit bas iki tarafa oluyor.
Hadi sen yap ya.
Çevirerek koy.
Pati anca izliyor. Şimdi kırarız baş.
Baba kırarsın sen oyun oynayamayız ha.
Niye kırılsın?
Olmuyor baba biz o zaman. Şimdi bunun üzerine sticker yapıştıracağız. Bir de bunlarda siyah ve kırmızı iki tane olacak bunda. Ama bunlardan birer tane. Niye öyle bilmiyorum. Öyle istemişler.
Zor olsun diye.
Ee, senarist öyle istemiş.
Dengeyi bozsun diye.
Bir de burada mültecilerimiz. Mültecileri açıyorum.
Aç bakayım, kaçmasınlar hemen. Her yere dağılmasınlar.
E vallahi şimdi İstanbul doldu zaten. Aha vallahi İstanbul doldu. Mültecilerle doldu İstanbul.
Abo Eminönü, Eminönü.
Türkiye çok güzel.
<laughs> Bura Eminönü oldu arkadaşlar. Kadıköy. Neyse biz şununla stickerlarını da yapalım gelelim. Biz.
Yapıştır işte.
Ama ben kötü yaparım.
Ya alıp ortasına yapıştıracaksın oğlum ya. Sen de alıştın babanı amale gibi çalıştırıyorsun.
Bak dönüyor.
İşte o yüzden zaten düşürmeden mültecileri.
Hı, tam da ortaya.
Tamam, güzel yaptın.
Şimdi şunları sen yap. Bu çok küçük, ben yapamam.
Bunları zara yapıştıracağız.
Evet. Yan yana çok yapıştırma da siyahları.
Tamam. Yok şey yaparız.
Boş kalırız.
Arada boşluk bırakırız.
Evet arkadaşlar, pizza kulemiz hazır. Ee, mültecilere on iki on iki bölüştük. Ee, öyle zar atacağız bakalım.
Zaten sırayla gideceğimiz için bölüşmesi ne fark etmiyor. Zarımızı atalım. İlk zar, ilk zarı sen at.
Ha doğru lan, bölüştük mü? Doğru, zaten sıra sıra gideceğimiz.
Biraz geriye gideyim.
Atıyorum.
Tam görün.
Yeşil.
Yeşile yerleştireceksin bir tane.
Abo. Çok riskli.
Ben hem çekip hep nasıl oynayacağım?
Dedem çeksin söyle.
Zarı ver.
Ama ama böyle düşer. Dede. <laughs> Dede bizi çeksene videoya.
Bağırma.
Ne anlarım?
Deden çekmesi ya. Bende de yeşil çıktı.
O da,
Dikkat et, ben ellemeyeceğim sonra bana.
o da aynı.
Onun ne oluyor? Hayır baba devirdi.
Bence bu devirecek.
Bence yapmayalım. Onu atalım mı?
Dur dur izliyor dur.
Siyah. Anam gidecek ha.
Ali abim beni arıyor. Kesin kaçak var. Tuncay zarı verirsen atarım.
Pati hayır, bak sarı alacak o ha. Siyah.
Siyah. Sana da mı?
Hep aynı yer geliyor. Vay ben çok korktum ve çok eğlenceli lan.
<laughs> Fatih zar attı.
Ya dur Fatih gidecek zaten. Kırmızı.
Bakayım Ali abin ne istiyormuş Tuncay.
Bekleyeceğim. Çabuk mabuk yok. Diziyoruz. Dizdim. Baba.
Fatih benim yerime atar mısın?
Açık.
Dur.
<laughs>
<laughs> Oraya değil. Şapşal. Tamam dur dur.
Al gitti işte.
Kırmızı geldi. Teşekkür ederim.
Niye öyle yapıyorsun? Bırak patiyi.
Oğlum onun da canı oyun çekiyor.
<laughs> Hayır. Baba niye <laughs> aynı yer geliyor?
Aşkım aynı zar geliyor. Ne yapabilirim? Siyah.
Siyah.
On daha çok ya ondan geliyor. Zaten kağıtta diyor ki kolay olmasını istiyorsanız siyahla kırmızıyı yukarıya, zor istiyorsanız aşağıya yerleştirin.
Anam bizi kırmızı aşağıda mı? Baba devirdin, sen kaybettin.
Zar neydi?
Şey ona, ona vurdu.
Ama bana ne? Hadi bir daha.
Hiç unuttum tamam. İlk ben atayım.
Gitti vurdurdu ona. Ne?
At.
Bilerek yapmadım ki. Siyah.
Ne yapayım, atma.
Şunu durdur da ondan sonra.
Ama bu oyun... Şunu atak mı bir daha? Tamam bunu oynat da bir tur daha atak ya.
Siyah.
<laughs> Evet direkt kaybediyorsun hadi ya.
Daha başlamadık ki.
Başladı bak, sallanmaz amaç zaten.
Salla zaten.
Yeşil.
Allah Allah.
Dengelemek lazım. Sen gidiyorsun.
Zarı ver zarı.
Ver zarı ver, sus ya.
<laughs>
Siyah. Tut şu.
<laughs> Devirdin, değmeseydin.
Ee.
Değmeseydin. Babam üçüncü neyse. Arkadaşlar şimdi biz patiyi dışarı attık. Çünkü maalesef bizim mültecilerimizi yiyordu. Zarımızı atıyordu falan. O yüzden biz onu kovduk. Yapacak bir şey yok. Dışarıda kalması lazım. Yoksa gelecek bizi oynatmayacak. O yüzden şimdi oynuyoruz. Başlıyoruz.
Tamam, sıfırdan.
Sen de oynuyorsun dede.
Dedenle de oynatırız.
Dedem de oynuyor. Attım. Kırmızı.
Ama kırmızı geliyor. Zarı bana doğru atarsan ben kaybettin.
Ee, <laughs> hayır dur dur.
Tamam, kaybettin işte.
<laughs> Dur. Dedemle de biz öyle yaptık. Al. At. En son telefon geldi, o yüzden devam edemedik.
Deden de üçkağıtçıymış. Mavi.
At. At at.
Anam.
Ben dedim kaçak gelmiş ama kaçak gelmemiş.
Kırmızı. Ay senin kırmızı. Kırmızı iki tane olduğu için çok geliyor.
Evet.
Siyah.
Siyahta da çok var. Kaybettim.
Sen düşünce kaybetmiyorsun, ben düşünce. Tamam.
Güzel oynayalım ya. Dedemle güzel oynadık. Sen beceremedin.
Tamam, deden gelsin.
<laughs> Gel hadi dede, hadi gel.
Ben sizi çekeyim.
Hadi hadi babam çekecek, gel.
Dedesi gel, naz etme hadi. Hadi gel. Namussuz naz etme hadi.
Allah'ım yarabbim ya.
<laughs>
Yeter ya.
Hadi namussuz seni.
Atıyorum.
At at at.
Kırmızı koyuyorum.
Koy koy.
Al. Yavaş koy. Siyah. Kim kim kazanacak? Hemen değiştiriyor.
Ya ben neydim hemen değişti diyor ha.
Keşke verseydim.
Ya burada profesyonel oyuncu var, beni uğraştırıyorsun.
Ver.
Siyah.
Siyah o da siyah. O tarafa niye koydun?
Allah Allah. <laughs>
İstediği yere bırakır ya.
Gel gel.
Kırmızı siyah diyeceğim. Siyah ve kırmızı iki tane var. Ne alakaysa.
İşte zorlaşsın diye.
Yeşil.
Hiç kafan çalışmıyor Tuncay. Sen niye alçak yere koyuyorsun? Yüksek yere koyacaksın ki dengelesin diye.
E ben de onu diyorum işte.
Baba burada çok var ama burada çok mülteci var.
Onu diyor.
Önemli olan değil.
Siyah.
Önemli olan öyle.
Tamam, siyah.
Hadi bakayım. Ha, aynı yere koy da düşsün. Elendin.
Aynı yer değil, aynı yer değil.
Elendin.
Vallahi billahi sizin kafanız çalışmıyor.
Dengeli değil. Ha?
Baba bak şimdi. Burada iki mülteci var. Burada tek.
Tamam ama yüksek yere bırakacaksın ki geriye çeksin kuleyi.
Dengelemen lazım. Hadi başla. Başla başla. Dede boş ver.
Allah'tan siz müteahhit falan değilsiniz.
Baba bak şuraya koyarım görürsün. Dede niye buraya koyuyor?
Deden de abarttı.
Ya konuşma öyle ya.
O dediğimi anladı ama.
Nereye? Ha.
Mavi al. Anladım da sen demek istediğini. Daha demin öyle yaptım düştü.
Bak şu anda ben yanlış yere koydu. Kırmızı. Tam. Hı. Bak gördün mü, dengeledin.
Ama bak daha demin böyle yaptım düştü.
Ha tamam, şimdi anladın, tamam. O zaman çarpmışsındır.
Anlam yok ya.
Tamam Tuncay, videoda tartışmayalım. Videodan sonra kavga ederiz.
Yok yok tamam. Hı, dedem yine kötü yere koyuyor.
Ne kötü yeri daha. Dengeli karşını koyacak ki
Mavi mavi.
Kötü yere koysa
dengeli olsun daha.
Tamam mavi mavi.
senin için iyi.
Mavi al.
Kötü, kötü olur mu?
<laughs> Tamam tamam. Tamam.
Dedenin yaptığı şey kötü olur kurban.
Siyah.
Hı?
<laughs> Ne yapıyorsun dede?
Dengeli koymamız lazım ki.
Siyah aynı.
Gel bu tarafa oraya. Ha.
Yeşil. Koy hadi. <laughs> Niye bekliyorsun? Adam.
Neyse oradakini al.
Dede dur masaya elle.
Olmaz hayır.
Yeşil yeşil.
Yok, yeşil yeşil. Yeşil. Kafa gitti adamda. Hayır elleme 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 elleme. Bir daha koy onu, elleme.
Aslında düşünce kaybetmiş.
Aa gitti gitti dede gitti daha yok.
E, durmuyor, ben neydim ha?
Dursa oyunun amacı olmazdı zaten.
Hadi at. Nerede şu an? Ha, burada. Ben atıyorum.
At hadi.
Mavi.
Mavi.
Yerinde dursa zaten onun.
Önce durdurun ondan sonra başlasaydınız.
Mavi. Durunca da bak yine ilerliyor.
Tamam bir elde oynayın, video bu kadar olsun. Zaten anlaşıldı oyunun ne olduğu. Güzel, eğlenceli bir oyun.
Evet. Böyle bunlar herkes işte zar bir daha koy, bir şey olmaz. Yeşil geliyor, yeşillere diziyorsunuz. Siyah geliyor, siyahlara en çok düşen kaybediyor.
Peki tavsiye ediyor musun arkadaşlarına?
Evet bence alın. Fiyatı da yüz liraydı.
Hadi.
yüz lira mı hatırladın mı?
Hmm, vallahi hatırladım.
İyiymiş bu zamanda yüz liraya oyuncak bulduysan.
İnşallah yüzdür ya.
Bundan sonra artar.
Yüzdür. Galiba yüzdür. Ama belki de e, yüzmemiştir. Koy hadi koy siyah.
Sen, sen, sen yüzdün bugün.
Evet. Kırmızı.
Evet arkadaşlar. Tuncay Tüntaş Junior kanalından
Kırmızı.
Kırmızı.
yine bir oyuncak tanıtımıyla birlikteydik.
Çek çek. Sen kaç kere tanıdın sen? Yeşil.
Dede torun kapışması devam ediyor. Şimdi oyun bitince bu videomuz buraya kadar olsun.
Tamam sen bir çek de
Kırmızı.
Tamam.
millet izlesin.
Sunuyorum oğlum, heveslendim. YouTuber'lığa heveslendim ya. Keşke benim de kanalım olsa.
Var zaten.
Keşke abonem çok olsa da ben izlesem.
Lan yüz bin olacaksın, ne diyorsun sen?
<laughs>
Şunu ver. yüz bin olacak.
Benim, benim kanalımı tanıtır mısın Tuncay abi?
Geliyor dur. Yavaş.
Tuncay Tüntaş kanalına abone olun ama bana olmuyorlar bu sefer sana söylersem.
Siyah.
Niye ben söyleyince bana olmuyorlar mı?
Al.
Nankor.
Neyse yüz bin olacağız, kutlama yapacağız. Videoda gelecek.
Evet. Diğer kanalımız Tuncay Tüntaş kanalı.
Evet. Yeşil.
Hayvan videoları çekiyoruz. En çok da Tuncay'ı çekiyoruz.
Kendi, kendini de övmeyi ne kadar çok. Çeken kişi kendinden bilir işi.
yüz bin olunca Tuncay Bey gümüş plaket alacakmış. Şu an iki bin beş yüz kişi kaldı yüz bine.
Al. Baba izle izle dur.
Bir tam koyabilsek.
Sonunda söylersin.
Kafa şişirdiniz ya.
Tam bir tane.
Bunu yumuşak yüzeyde oynayın arkadaşlar.
Dur.
Çok kafa şişiriyoruz. <laughs> Ve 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 yine Tuncay.
Kazanan Tuncay Tüntaş. Yay.
Evet, vedalaşalım Tuncay
Yeşil.
Allah'ım yarabbim ya.
Tüntaş.
Mavi, kırmızı, siyah. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bugün pizza oyunu oynadık. Pizza kulesi.
At.
Pizza oyunu sanki yiyeceğiz.
At tamam at at.
Ee, ve arkadaşlar devam ediyoruz. Biz görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atın videoların bildirimlerini açın.
Koy hadi kırmızı.
Video izleyin. Bu da konuşuyor. Ee, evet arkadaşlar bunu öneriyorum. Alın yüz lira diye hatırlıyorum. İnşallah yüz liradır ama zaten zamlanmıştır.
Video
İki günde bir zamlanır. Mültecileri de unutmayınız.
yavaş nefes al.
Mülteciler de çünkü Eminönü'nde çok var.
Yok ya. Bizim mahalle sokakta Dede
Esenler'de de var. <laughs> Görüşürüz.
At at.
sen ne diyorsun izleyicilere?
Kırmızı. Kırmızı koy.
<laughs> Kırmızı koy diyor.
İzleyicilere ne diyorsun?
İzleyicilere diyor, ne diyorsun?
Ne diyeyim, bir şey demiyorum.
Bak oraya.
Muhatap olmuyor.
Evet arkadaşlar, sizle muhatap olmuyormuş.
Masa.
Görüşürüz, abone olun. Bye.
İzcilere ne diyeyim?